Evet, makyöz arkadaşlarımızı alıyoruz. Hemen kuaför arkadaşları bekleme odasına alırken sizin de yarım saatlik süreniz başladı.
Dünkü gibi kaşıma kadar böyle bir şey istemiyorum. Işıltı olabilir. Işıltılı bir makyaj istiyorum bu sefer.
Işıltılı derken simli.
Çok simli değil. Böyle daha böyle ıslak gibi görünüyor farlar.
Şimdi rujumuzu ne renk istiyoruz?
Ben e, pembe tonlarında istiyorum.
Pembe tonlarında istiyoruz rujumuzu, tamam.
Evet.
Var mı hayalinizde bir şey Yasemin Hanım? Bana söylemek istediğiniz.
Valla ben hayalimdekini de söylesem, size de bıraksam, kendim de tonlarımı seçsem olmuyor.
Kendim, ben yapayım mı? Ben yapayım mı?
Tamam, bugün size bırakıyorum o zaman. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Bu sefer de öyle deneyelim.
Sadece göz makyajı. Pembe tonlarında istiyorum. Evet. Bugün eyeliner ve kirpik de istiyorum. Bari kınamda yapamadın, nişanımda yapamadın.
Sen, e...
Şimdi düğünümde yap bari.
Hemen bir krem süreyim o zaman ben cildinize. Güvenin e, sanatını konuşturduğu an diyebilirim yani gerçekten.
Moda girdiniz mi Yasemin Hanım?
Efendim?
Yani sanki gerçekten böyle evleniyormuşsunuz gibi moda girdiniz mi?
Evet. Tabii ki de. İnsanın en büyük hayali yani şu duvak takılırken bile insan o an hayal edebiliyor.
Değil mi? Zaten şey normalde salonlarda da yaptığımız gelinler saç yapılırken, makyaj yaparken hiçbir şey anlamıyorlar.
Evet.
Ne zaman o duvak takılıyor, taç takılıyor, o zaman Farkına varıyorlar.
Evet. aynen öyle. Hissedebiliyorsun yani.
Evet.
Benimki en moderni oldu.
Bak.
Neyi oldu? Ne oldu?
Hayır, çok modern.
Vallahi bak eskiden köyde bizim teyzemler, halamlar evde yapardı böyle.
Helal, helal saçı, helal. Değil mi? Ha, böyle doksanlarda falan.
Kabul ediyor ya.
Duvak etkeni çok fazla.
Tabii ki de çok fazla ama işte insan bir de saçının, makyajının güzel olduğunda daha da mutlu oluyor.
Aynen.
O gün daha güzel geçiyor.
Tabii. Yukarıya bakın Yasemin.
Daha enerji.
İnşallah bugün mutlu edeceğiz sizi.
İnşallah.
Çok daha güzel yapabilirdin. Bak, Uçlarına dalga verecektin, tamam, tamam mı?
Nasıl yapacaktın?
Salaş toplayacaktın. İşte bir krepete bir hafif kaldırıp yanlardan böyle salaş arka böyle dağınık toplayacaktın.
Öyle oldu zaten arkası
Kıvırcık kızım, üstleri kıvırcık kıvırcık yapmışsın.
Şuradaki olay çok nostalji olmuş.
Saadet çok korktu da bugün.
Neden?
Sizin tartışmanızdan ötürü biraz.
Hmm.
Acayip korktu. Acaba makyaj yapmasam mı diye düşündü.
Ben alışkınım böyle şeylere. Çok gördüm çünkü hayatımda. Çok karşılaştım böyle tiplerle. O yüzden onlarla nasıl mücadele etmem gerektiğini çok iyi biliyorum birisiyim.
Artık
Bugün makyajı fırçayla yapacağım.
Aa.
Evet, artık bu gece rahat uyuyabilirsiniz hepiniz.
Bu arada Dilan, sen de normalde elinle makyaj yapmayı tercih edersin ama sen de bugün fırçayla yapıyorsun.
Evet. Özge Hanım, ben zemini yine elimle hazırladım. Ee, şu an işte gölgelendirmede. Ya illaki kullanacağım yerler olacak zaten fırçayı ama ben zemini genelde hani parmağımla hazırlamayı yani daha uygun buluyorum. Öyle diyeyim.
Ama bugün biraz daha memnunsun galiba hayatından Özlem.
Yani şu an fırça kullandığı için evet, e, eliyle yapmamasını söylediğim halde yine zemini parmağıyla yaptı. Zaten gözüm mikrop kaptı dün.
Öyle mi?
Evet, dün çok kızarıktı. Bütün gece de yaş aktı gözümden. Yani.
Şimdi bayanlar mesela günlük yaşamda makyaj yaparken ne yapacaklar?
Hı hı.
Güzel taraflarını mı ön plana çıkartacaklar?
Evet, mesela şimdi sizin gözleriniz güzel. Ee, gözlerinizi ortaya çıkartacaksınız.
Evet. Tamam.
Diyelim ki hafif bir kilonuz var, yüzünüz hafif çoplu. Bunu da geri çekmek için gölgeli bir fondöten kullanmanız gerekiyor.
Hmm, daha yüzü ince göstermek adına mı?
Evet, daha yüzü ince göstermek adına. Aynen öyle. E, tabii ki siz çok e, bilinçli olduğunuz için size anlatmak daha kolay.
Sen nasıl bir saç yaptın? Ben hala ona bakıyorum ya.
Ben çok güzel bir saç yaptım.
Ya senin hayal gücüne
En modern saç
Benim mankenin saçını
hastayım ben ya.
benim saçım oldu.
hiç beğenmeyecek.
Nasıl bir hayal gücü bu ya? Nerede yaşıyorsun sen ya?
İşte ne güzel bak sanatçıyım.
Abi ya ben sana ben onu ne yaparsam yapayım
O sanatçılığımı konuşturuyorum.
Yok sanatçısın onda.
beğenmeyecek zaten.
Şuranın kabarıklığı, kısacık saçları bak şu kadar saçı kabartmışım.
Hayır.
Dilan sen de mi fırçayla yapıyorsun, elinle mi?
Bugün evet ben de.
Sen de fırçayla, vay. Bu sene emin olun hep e, soft renkler olacak her yerde.
Hani anlaşabilme.
Bak şu, şu asalete bak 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 bak.
Ya o alnındaki çok kötü olmuş, onu söyleyeyim.
Hayır lütfen.
Gerçekten.
Şimdi çok modern.
Hepiniz soft mu yapıyorsunuz yani şu anda? Ben onu anlamadım. Yani gördüğüm kadarıyla hepiniz aynı yapıyorsunuz.
Soft'tan ne anlıyorsan onu göreceksin Saadet.
Yo ben görüyorum zaten. Ama ben katılmıyorum. Bence makyaj yakışandır. Onu düşünüyorum ben. Ben soft çalışmıyorum yani.
Ben ağır makyajı sevmiyorum. Ee,
Yo ben katılmıyorum size. Eğer bir gelin kaldırıyorsa yapılabilir bence.
gelen gelinlerime de söylüyorum. Hayır, bence ağır makyaj bence kınada olmalı.
Kesinlikle. Şu anda siz günlük makyaj yapıyorsunuz. Ben onu görüyorum sizde.
Ağır makyaj kınada olmalı. Düğünde elinden geldiğince gelini masum ve duru bir güzelliğiyle bırakmak lazım. Ama kınada istediğin kadar konuştur makyajını.
Hayır, ben katılmıyorum.
Yani istediğini yap. Gelin de hayalindeki bütün abartıyı yapsın kınada. Ama bence bir gelin makyajı çok duru ve sade olmalı.
Kesinlikle gelinin saflığının önüne geçmemeli.
Benim ten rengime uygun makyaj hangisi olur?
Ten renginize uygun makyaj aslında ten renginizin e, avantajlı bir ten rengi.
Evet. Beyaz.
Normalde beyaz olduğu için e, bunu
Hangi renkler gidiyor?
bronzlaştırabilme şansımız var. Hangi renkler gidiyor? Sıcak tonlar gider. Ten renginiz soğuk.
Bence ben olsam biraz daha ağır makyaj yapardım. Şu anda hepinizin makyajını aynı görüyorum ben.
Ya Saadet, senin için iyi makyaj renkleri mi yarıştırmak yoksa kişinin kaldırabileceği makyajı mı yapmak? Yani renk yarıştırmaksa
Valla ben şu anda yarışmada olduğum için ben ya- yarıştırmaya tercih ediyorum yani.
bence hiç öyle değil. Hayır. Bence kişinin yüzüne ve e, aurasına en uygun makyajı yapmak.
Özlem, makyajın nasıl gidiyor? Ne hissediyorsun şu an?
Sanki şu an iyi gidiyor gibi hissediyorum.
Çünkü fırçayla çalışıyor değil mi?
Evet. Bir de şu an istediklerimi de yapıyor. Kirpik taktı.
Şu an beni çok şaşırttın yalnız. Ha. Beğendin.
Beğendim demiyorum. Şu an iyi gittiğini hissediyorum.
Ha, iyi gittiğini söylüyorsun, pardon.
Umarım beğenirsin Özlem. Yine istediğin gibi oldu.
İstediğim gibi oldu. Sen yapabildin mi bir de o?
<laughs> Özlemciğim bende sıkıntı yok da sen işte e, herhalde ne istediğini unutuyorsun, biliyor musun?
Yo.
Hani burada söylüyorsun böyle böyle yap diye.
Ben şimdi hayal ediyorum.
Oraya çıkınca sonra ne istediğini galiba unutuyorsun sen.
Bak, hayal ediyorum. Hayal ettiğimi aynada göremeyince ister istemez tepki veriyorum.
O zaman sen anlatamıyorsun ne istediğini.
Yo, ben anlatıyorum, sen anlamıyorsun.
Sorun orada. Çünkü ben senin istediğini yapmaya çalışıyorum. Bir dün yapmadım.
O yüzden mi dün yarım bıraktın?
İşte bir dün yapmadım.
Zaman, zamanı yetiştiremedim. Çünkü bir saat parmakla far sürüyorsun.
Bakalım bu sefer ne diyeceksin? Bakalım bu sefer ne diyeceksin? Çok merak ediyorum zaten.
Rimel sürmedin, allık sürmedin, highlighter, ruj hiçbir şey sürmedin ki. otuz dakikayı farla geçirdik.
Rujumuzu kırmızı mıydı?
Yok, kahverengi yapalım.
Ruj.
Evet.
Ruj kahverengi mi olacak?
Yani kahverengi makyaj yap, kahverengi ruj gitmez mi?
Yok değil, pembe gider.
Pembe mi?
Evet, hemen pembe rengi.
Ama güzel bir pembe olsun.
Tamam, güzel bir pembemiz var.
Öyle kahverengiye bakan bir pembe.
Son bir dakika. Bir dakika sonra fırçalarınızı bırakmanızı isteyeceğim.
Çiğdem küpeleri unutma lütfen.
Tamam.
Bak şöyle bir şey olsaydı güzel olacak.
Baksana bak ekranda bak ne kadar güzel duruyor.
Saçmalama, o öndeki çok kötü duruyor ya.
Ya sen kendi yirmi sene önceki tacına bak ya.
Lan şeye benziyor. Michael Knight vardı ya eskiden. Benzemiyor mu? Bak, bak profilden.
Benim yirmi sene, senin bin beş yüz yıl önce.
Kara şimşek kullanan adama benziyor ya.
Hayır.
Vallahi bak.
En modern ha.
En modern o mu şimdi yani?
En modern saç benimki.
Eminsin yani.
En modern modern. Günümüz, günümüze uyan en modern saç benimkisi.
Modern. <laughs> Saçmalama ya.
Bir dakikalık süreniz dolmak üzere.
Allık. Allah'a geç bari.
Ve son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Süreniz doldu. Bırakın. Her şeyi bırakın.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.